Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlerle WoW değil, Livik atacağız. <laughs> Asotaris olduğum için Asotaris 11'dim, ben 12 yapacağım. Hadi girelim. Arkadaşlar bakın, 126 abone oldum. Çok teşekkür. Ben yapabildiğim kadar video atıyorum. Ama siz bana abone olmuyorsunuz. Yani lütfen biraz daha like, abone atarsanız sevinirim. Gir kardeşim. Oğlum bir şey vardı ya. Ya müzik vardı. Hay hay benim güzel kızım. Daha öyle bir müzik vardı ya. <laughs> Eskiden dinliyordum. Vandaran. Vandarana. Vandarana. Arkadaşlar, ben bir tane video çektim. Ay, short videosu attım işte. Seçenekler var. Sunucuda öyle bir şey var ki. <laughs> Yani bence en uygun seçenek o. Hepsini yapsan zaten dövüleceksin. Hapse gireceksin. Yani büyük bir çocuksan hapse girersin ama onda seni döverler, onu öldürür. O sonuncuyu yaparsan hapse boylarsın. Hani ama yani en iyisi dayak yemekten daha iyi. Tabii arkadaşlarım varsa yemezsin de.
Let's fight together. Marked a location.
Aa, 3 numara. Vay be, 6 Adam sete ilk başladığımız Victor'la tipe bak.
Good luck, mates.
Aa, 2 numara. 2 numara tipine sıçayım ya. Ay, kadın freni sevmem ya. Erkek buna 10.000 basar. <laughs> Adam şeyin üstüne ne giymiş? Aslan maskesi giymiş. Aslan maskesi. Aa, aferin lan adam oldu. Harekete geçelim mi? Oo, harekete geçecek. Biz bize örnek verdi. <laughs> Harekete geçelim. Allah Allah. Çok
İleri atla kral.
Marked a location.
He, nereye atayım? Siktir.
İleri atla, ileriye.
Marked a location.
Ne yapıyor?
Ya siktir git o zaman piç. Ben erkeğim erkek. Sen kız mısın amına oraya atla.
Babam videoyu izlese var. Eve odun da gönder. Aa, Allah Allah Allah. Oğlum hayvanlar adam sandı lan. 20 kişinin arasından bir kilim yok. Adam arabayı tutuyor. Millet tutuyor. Adam arabayı tutuyor. Birisi beni var ya pusarak öldürürsen.
Watch out! Watch out!
Hayvan salma. Valla %80 zaten karşıya atlıyor anasını satayım ya. Hayvanlar karşı.
Awesome. Help! Thanks.
3 numara gitti.
Watch out! Watch out!
Siktirme gitti. Pusan birisi beni öldürür. Oğlum. Senin makarnam nasıl?
Watch out!
Aman oğlum orada niye?
Awesome.
Arkadaşlar sakin oluyoruz. Ajitasyon. Bir saniye teker teker inenlerin ah yapıyoruz.
Help!
Ya Allah belanı, o kadar artistlik yapıyordum. Kim söylüyordu? Bir numara, bir numara ölmemiş. Bir numara öl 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 öl. Oğlum ne diyorsun lan sen, özel hareketten misin lan? Ne diyorsun lan?
Help!
Aman Allah.
Marked a location. Help!
Abo, 3 numara gitti, bizi de ağzımıza sıçacak. Ne? Baba. Anamı sövmezler inşallah. Pusacağım.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Arkadaşlar şuradan var ya bir atsam var ya bir de kafasına eşek. İşte biri mi atladı lan?
Gelin oğlum, ben deliyim lan, deliyim deliyim. Abi numara doymuş. Birileri var da ben nereye saklanayım? Aa, bunlar ölecek. Bunlar bana köpek gibi yakalanacak. Ben normalde böyle pusuyorum da asoteristen düşen pusuyorum. Ölürsem bunlar beni kaldırmaz. Bunlar cimri bir piç.
Help!
Oh, götünü girsin sana. Geliyorum lan. Abin geliyor. Abin. Abinin elini öp bakalım. Neredesin? Aha sen. Sen. Yani bizim buraya onları koruyor. Dalsam mı ya? Kararsız kaldım ben. Dalsam e-sporcu varsa benim ağzımıza sıçar. Hem sol da var. Arkadaşlar ben sıçarım ya. Gazamız mübarek olsun Allah. Şu şeyin içinde duracağım. Aa, evet. Oğlum siz nereye sıkıyorsunuz 2 saattir bu mermiyi ya? O şarjör mermi yapmış. Bunlar bot mu? Ulan. Bana Deli Muhammed derler. Şaka şaka. Ama öyle bir isim takarsanız bana, benim adım bu saatten sonra Deli Muhammed. Deliyim oğlum ya. Ben deliyim. Kafama sıçayım ya. Keşke sevilseydi.
Please recall me.
Ne olur beni kaldır.
Got it.
Rabbim. Ya oğlum burada ne yiyeceğiz ya? Bir numara Allah'ın etti bir numara. Bir numara beni çağırmaya git. Helal olsun lan. Koş koca götten koş. Belki çağırırsın ben.
Kral arkadaşını çağırıyor kral.
Hadi lan. Öldürürsün oğlum, hadi lan. İzliyoruz. Evet, e-sporcu gidiyor. Bir baygın, iki baygın, üç baygın, bomba attı, sekiz baygın. Uy!
I'm recalling a teammate.
Haritayı tek başına temizledi.
Please recall me.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Help, thanks. Help!
Ben hiçbir zaman uslanmam. Dan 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 dan.
Sesi var.
Marked a location.
Şeyin Çatısına gelsenize şöyle.
Dan ananın ananın.
O evde büyük ihtimal.
Watch out!
Ananın. Anlaşıldı. Ananın ama.
Çıktı.
He, çıkacağım tamam. Hadi hayır hayır hayır. Aa, hiçbir şey yemedim, yes.
Help!
Abi.
Bana sikim, adam daha varmış, bir tane daha varmış ya.
100 RP aldım. Sizlerle beraber bir RP açalım. RP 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 açalım RP. Belki bir bok gelir. Bu arada destansı geliyor lan lan lan. Ha, destansı gelmez ya. Yok ya. Oğlum buradan ben en az gelmez. Yok yok. Orada sıkma kişi. Gelmez de geç otur. Bu arada geliyormuş dan dan da. Hiç bok gelmeyecek ki. Aa, götüme girdi benim. Götüme girdi lan. Götüme girdi orospu çocuğu. Saka maka maka maka. Rail makine. Rail makine kim amına koyayım? Rail makine kimsin lan? Kim?
Selamünaleyküm.
Ha, bir de görevler oğlum. Hı. Hı, hı, hı. Ha, üç düşman eleyecekmişim ha. Ha, üç düşman ha. Ha, üç düşman mıymış ya, Allah Allah.
Yani troll arkadaşlar. Saat size söyleyeyim mi? Şu an 4-2 mi? Saat 5'te troll videosu çekeceğim. <laughs> Aa, troll videosu geliyor arkadaşlar. Like, abone atmayı unutmayın.